Bunu hatırladınız mı? Ne günlerdi ama geride kaldı. Şimdi karşımıza maymun çiçeği çıktı. Yeni bir salgınla karşı karşıya kaldık. Dünya Sağlık Örgütü geçtiğimiz gün acil durum ilan etti. Hastalık Afrika'da büyük bir hızla yayılıyor derken bir iki gün önce Avrupa'dan kötü haber geldi. Hazırsanız başlıyoruz. Maymun çiçeği hastalığı Avrupa kıtasında da görülmeye başlandı ve başta sosyal medya olmak üzere her yer yavaş yavaş kaynıyor. Yeni bir salgın mı başlıyor? Covid günlerini mumla mı arayacağız? Tekrar kapanma mı gelecek? Hastalıklar, ilaçlar, aşı mı beklemek zorundayız? Tüm bunlar yetmiyormuş gibi bir de oradan buradan insanları korkutan, endişelendiren haberler gelmeye başladı. Yok efendim bu hastalık çok daha bulaşıcıymış, Covid'den çok daha öldürücüymüş, herhangi bir tedavisi yokmuş, aşısı yokmuş gibi gibi. Bütün dünya hazırlıksız yakalanmış. Covid kabusunu mumla arayacakmışız. Bunlar gerçekten doğruyu mu yansıtıyor? Yağmurdan kaçarken doluya mı tutulduk? Covid'den kurtulduk derken daha büyük bir belayla mı karşı karşıya kaldık? Merak etmeyin, paniklemeyin. Bu soruların hepsinin cevabı kocaman bir hayır. Sosyal medyada bu hastalıkla ilgili, yani çiçek hastalığı ile ilgili duyduğunuz o korkunç şeylerin büyük bir kısmı safsatadan ibaret. Bu hastalık Covid'den daha öldürücü değil. Bu hastalık daha bulaşıcı değil. Bu hastalığa karşı ilaçlarımız ve aşılarımız var. O yüzden içiniz rahat olsun. Risk grubu içerisinde değilseniz, yani çok ciddi sağlık sorunları yaşamıyorsanız, bağışıklık sisteminiz çok zayıf değilse bu hastalık size bulaşsa da öldürmez. Peki maymun çiçeği hastalığı nedir? Ne zaman ortaya çıktı? Nasıl bulaşıyor? İnsanları nasıl hasta ediyor? Ve bu hastalığın bir tedavisi var mı? Maymun çiçeği hastalığının kaynağı bir virüs. Bu virüs bizim de bildiğimiz çiçek hastalığıyla akraba semptomlara sahip. Birçok ortak özellikleri var. Maymun çiçeği virüsü, yani Monkey Box ya da kısaca Enox, ilk defa 1958 yılında Afrika'daki maymunlarda ortaya çıktı. Afrika kökenli maymunlarda 1958 yılında tespit edilen bu hastalığın insanlara bulaşıp bulaşmadığı bilinmiyordu. İlerleyen yıllarda virüsün maymunlar dışında diğer kemirgenlere ve memelilere de bulaştığı ortaya çıktı. Ve ilk insan vakası 1970 yılında görüldü. Bu tarihten itibaren Dünya Sağlık Örgütü virüsü takibe aldı. Virüs Afrika'nın orta ve batı kesimlerinde yavaş yavaş yayılıyordu ama öldürücülüğü yüksek değildi. Uzun yıllar boyunca bu hastalık Afrika kıtasını terk etmedi. Ta ki 2003 yılına kadar. Maymun çiçeği hastalığı ilk defa 2003 yılında Afrika dışında bir yerde, Amerika'da ortaya çıktı. Hastalık erken tespit edildi ve hasta karantinaya alındı. Bu yüzden bir salgın başlamadı.
2000'li yıllarda Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeği hastalığını Afrika'da daha dikkatli takip etmeye başladı. 2022 yılına kadar virüs Batı Afrika'da ve Orta Afrika'da çok ciddi bir alana yayıldı. Ve bu tarihlerde hastalık dünyanın farklı yerlerinde de görüldü. Ama hepsi kontrol altına alındı. Hatta 2022 yılında maymun çiçeği virüsü taşıyan bir kişi Türkiye'de de tespit edildi. Fakat zamanında müdahale edildiği için herhangi bir tehlike doğmadı. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı açıklamaya göre şu anda Afrika'da bu hastalığı taşıyan yaklaşık 40 bin kişi var. Maymun çiçeği kaynaklı yaklaşık 1500 ölüm rapor edilmiş. Hastalık daha önce de Dünya Sağlık Örgütü'nün birkaç defa alarma geçirmişti. Fakat son alarma geçtiğimiz gün ve acil durum ilan edildikten kısa bir süre sonra Avrupa'da yeni bir vaka görüldü. Şu an için Türkiye'de yeni bir vaka gözlemlenmiş değil. Bildiğiniz gibi Covid hastalığı havadan bulaşabiliyordu. Tükürük yoluyla. Fakat bu virüse maruz kalmanız için bu virüsü kapmış biriyle çok yakın temas kurmanız gerekiyor. Maymun çiçeği virüsü sadece fiziksel temasla bulaşıyor. Hastalığı kapabilmek için enfekte olmuş birinin doğrudan ağız ya da genital salgılarına maruz kalmanız gerekiyor. Yani cinsel ilişki kurmanız gerekiyor. Peki bu hastalığın semptomları, belirtileri neler? Hastalığın belirtileri gribe çok benziyor. Başlangıçta baş ağrısı, boğaz ağrısı, öksürük, burun tıkanıklığı, yorgunluk, halsizlik, ateş, lenflerin şişmesi gibi belirtileri var. Bir hastalıktan ötürü ciddi bir tedavi görüyorsanız, mesela Allah korusun kanser hastasıysanız veyahut çok küçük ya da çok yaşlıysanız o zaman sizin için tehlikeli hale gelebiliyor. Ama eğer bunların dışında ortalama sağlıklı bir bireyseniz hastalıktan korkmanıza gerek yok. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.